Şinitsel mi yapıyor? Oo, döner. Soğanlı biberli döner. Yanında da domates. Bir de sarımsak olacak. Bir tane sarımsak da gelecek. Ama bunu döner şeklinde koymanın hiçbir mantığı yok ki ya. Domates fazla mı büyük kaldı? Domates sanki böyle biraz daha essem, biber, domates hepsi ezilse böyle bir salatamsı bir kıvamda olsa. Kılıcı ısırdım, o domates bir gelir ağzına var ya lıps diye. Beğenmedim.